Abdullah Ceyhun mücadelesi. Sarı kart gördü Abdullah. Alperen Babacan kademede, Björkander kafayla karşıladı. Baskı var Eren'den. Eren topu aldı. Eren çevirdi ceza sahasında. Bu da az önce yaşananlar. Eren Erdoğan böyle çevirmişti. Enes. Enes Keskin, Yasin Güreler geldi hücuma. Yasin ortayı yaptı içeriye doğru. Naderi son anda dokunuyor. Björkander'le birlikte hareketlendiler. Çizgiye pas, iyi bir pas oldu. Yatarak müdahale yerinde. Hemen kullanıldı Onur tarafından. Alta etkili geldi şimdi kaleye doğru. Marco Paixão. Muhammed Katfi. Moha. Yasin Güreler. Yasin. Son çizgi. Yaptı ortayı. Kafayla savunma. Şimdi Mete. Mete bir voley. Kaleyi bulamıyor Mete Demir. Onur bıraktı. İçeriye Marco Paixão kontrol. Kaleye doğru kalecide kaldı. Yasin uzun gönderdi. Dukara indirdi şimdi bir voley kaleye doğru yöneldi. Sekti savunmadan dışarıya. Mete klas pas. İvan İkiç. İkiç çalımı attı İkiç. Yatarak müdahale yine İkiç'te kaldı. Şimdi Muhammed orta yaptı. Dukara kontrol. Dukara döndü. Dukara son anda müdahale. Maç bitti. Başladığı gibi golsüz sona eriyor mücadele.